Yanıma gelin. Muhittin yanıma gel.
Muhittin yanına gel. Sola doğru gel.
Muhittin. Gel yanıma. Şşş.
Muhittin.
Kudum gelsene yanıma.
<laughs>
Hi guys man.
Ya.
Hemen nasıl değişti ya?
Gel şöyle. Arkadaşlar herkese merhaba. Ekip bu sefer farklı. Bu sefer Kadir ile Furkan var. Ama yolculuk aynı. Nereye gidiyoruz?
Kayseri Erciyes Dağı.
İkinci denememizi yapmaya gidiyoruz. Furkan'ın ilk denemesi.
Ben ben Erciyes Virgin.
Geliyor. Bu sefer daha komik şeyler olacak. Daha eğlenceli geçecek.
Çünkü Kadir yok. Bakir, bakirliğimi bozmaya gidiyorum. İlk
Söyleyeyim. Arkadaşlar merhaba tekrardan. Yol bitmiyor artık. Burada bir dakika bir saat olarak geçiyor. Zaman büküldü mü, bir şeyler oldu mu bilmiyorum. Telefon da çekmiyor. Lanet bir yerdeyiz. Neredeyiz şu anda? Yozgat, Kayseri, Kırşehir, Nevşehir'in böyle bir ortasında bir yerlerdeyiz.
Kozaklı.
Harita bile göstermiyor yerimizi. Ufak bir röportaj yapacağız şimdi. Yanımızda Furkan var. Furkan'ın ilk faaliyeti olacak bu.
Çok heyecanlıyım.
Söz Furkan'da.
Efendim merhabalar, iyi akşamlar öncelikle. Osmanlıca kelimeler düşündüm de bulamadım. Neyse. İlk faaliyet, ilk eğitim dışı alp, genel alpinizm ve dağcılık çerçevesi içerisinde bulunan ilk faaliyetim oluyor. Yani bugün değil, ha bu hafta sonu <laughs> yine Fatih yine kızacak ama bekaretimi vermeye gidiyorum bu konuda. <laughs> Bunu koyabilirsin. Hiç zirvem yok, artık olsun istiyorum. Kış hiç sık hiç kış zirvem yok, artık olsun istiyorum. Bakalım ölmeden dönebilir miyiz? Döndüğümüzde neler yaşayacağız, gittiğimizde neler yaşayacağız. Önce bir varalım tabi. İki, dün sabahtan beri yollardayız diyebiliriz bence. Geceyi de sayalım. Çok uzun zamandır yollardayız, sürünüyoruz. Artık az önce söylediğim gibi uzay zaman kırıldı ve zaman algımız tamamen sıfırlandı. Bir dakikayı beş gün olarak yaşıyor olabiliriz. Emin değiliz. Döndüğümüzde yaşlanabiliriz. Teşekkürler.
Furkan şey zannediyor, böyle bu bilgilendirme videosu falan olacağını zannediyor ama tamamıyla bu eğlence videosu olacak arkadaşlar. Muhittin Bey, zulüm bitiyor. Düşüncelerinizle.
Bir şey hiç mi değişmez ya? İki sene önce geldik. İki sene önce de aynıydı. Şimdi de aynı. Yine geç gidiyor.
Toplumsalar çok gelişmiş.
Yolculuğumuzun birinci kısmı birazdan bitmek üzere. Aynı yer, aynı zaman, iki yıl sonra
Farklı adam.
Hadi aynı yoldan gidelim bir de.
aynı enerji. Hadi gidelim. An itibariyle Kayseri Garı'ndayız. Yorum. Fazla heyecanlanmadan. Fazla heyecanlanmadan yorum alayım.
Hiç heyecanlı değilim.
Tamam.
Gayet sakin, dinlenmek istiyorum.
Tamam.
Zirveye hazırlanmak istiyorum. Güzel bir tırmanış istiyorum. Gayet motiveyim.
Bunları isteyince hiçbir şey olmuyor işte.
Gayet motiveyim.
İlk, ilk faaliyet olduğu ne kadar belli.
Şimdi acı bir gerçekle sizi yüzleştirmek istiyorum. Kayserili taksici, taksici abilerimiz.
Bak.
Eğer birileri o zirvede olacaksa içlerinde ben olmak zorundayım. Tek başıma geri dönemem.
Bakalım ne kadar gelecek. Garda taksi yok. Şu anda böyle yürüyoruz. Bakalım birazdan taksiciler bize ne kadar fiyat çekecek Allah bilir. Ee,
Olmadı yürürüz.
garda hiç taksi yoktu çünkü. Burada bir ekip var. Galiba bize hemen hızlıca geçecekler. Taksi alacaklar. Yapacak bir şey yok.
Nurettin.
Şimdi taksiciyi bekliyoruz. Çarşıya gidip gelecekmiş.
Nerede bekliyoruz? İmkanlarımız var.
Aynen, soba da yanıyor. İçerisi çok güzel. elli elli beş liraya götüreceğini söyledi. Bu güzel bir şey.
O yolda inşallah elli beş değil yetmiş beş oldu falan olmasın. Kardeşim hata yaptı.
İnşallah olmaz. İnşallah. elli lira bayıldık. Okulun içerisine geldik. Şimdi hemen spor merkezinin içine gidip ne yapacağız?
Uyuyacağız, ne yapalım?
Ne yapacağız?
Keşke vücut ihtiyaçlarımızı
Hay senin ben. <laughs> Allah'ım ya.
Tamam abi, vücut ihtiyacı işte, uyumak vücut ihtiyacı.
Gideceğiz. Gideceğiz.
Evet işte hepsi daha iyi.
İşte kelime şey diye yapıyorlar arkadaşlar.
Ne oldu?
Aynen öyle. Ben bunları biplemek ne kadar zor sen biliyor musun? <laughs> Buraları yapacak bir şey yok. Buradan yine okulumuzun saygıdeğer rektörü, rektör yardımcılarına selamlar olsun.
Hemen aç flamaları.
Abi sayın, sayın belediyemize.
Sayın belediyemize de teşekkür olsun. Bakalım. Yarın sabahtan gideceğiz. Bu gecenin son videosu olabilir bu kısım. Sabah görüşmek üzere.
Tam girişte çeksene böyle şey. Spor salonu girişi.
Tam geçen sefer de böyle demiştik. Son videoyu niye benim sesimi kestin?
Neyi?
Ne güzel sesi.
Baktım ya.
Hayır, ben kameraya konuşuyordum.
Tamam konuş.
Geçen sefer de aynı böyle demiştik. Sonradan pat bir video daha patlamıştı. Neydi?
Gece yemeği.
Yattığımız yerde de video çekmiştik. Yine bir video daha çekeriz.
Evet işte o. Bir girişte şey, spor salonuna girişi ve belki yattığımız yerde şöyle bir ufak bir iki saniyeden üç saat belki.
Bir saniye gider.
Bu geçen seneki video gibi galiba kısa olmayacak. İki part halinde olabilir.
Aa, arkadaşlar bir de aynı zamanda geçen seneki videoyu da aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz.
Telefondan da daha.
Onu da izlemeyi unutmayın.
Evet evet.
Onu izlemeyin ya. Onda bir şey yok.
Açtım ben.
Siz bunu izleyin. Bu video iki part halinde olacak galiba. Bakalım bizleri neler bekliyor. Otobüse doğru gidiyoruz. Otobüse doğru gidiyoruz, çek. Evet Muhittin.
Poğaçamızı yedik, reflümüzü olduk elhamdülillah.
Kahvaltı nasıl da?
on numara en güzel kahvaltı.
En güzel sabahlar.
Çokokremle başlar.
İyi dakika, teşekkür ederim.
Allah'ım çok okurem demesi gerekirken Eudak'a teşekkür ediyor ya.
Çokokrem övünde teşekkür ettin mi? Utanma. Belki sponsor olacaklar.
Sizin gibi arkadaşları sikeyim. Furkan. Furkan.
Hadi bir kadar sıcak bunları.
Ne veriyorum?
Git kankilerin yanına.
Kankilerimin yanına gideceğim şimdi. Uzun bir aradan sonra bakalım anama sövülmüş mü kendi aralarında. Bakacağız. O öyle yaptı, bu böyle yaptı dedikodulara dönmüş mü bakacağız.
Beni zaten sevmiyorlar.
Seni zaten sevmiyorlar.
<laughs>
Beni eskiden severlerdi.
Aha, su.
Ben de ne oldukları zaten belli.
Kaan beni sikecek.
Niye?
Ceket çok olmuş.
<laughs>
<laughs> Burayı da biple. Burayı çırptıysam kes hatta gör.
Dünden beri sen arıyordun zaten öyle birini. Kaan'a patladı. <laughs>
Tencereyi bağlamaz. Tencere seti aldık değil mi? <laughs> Hiç güven vermedi. <laughs> Aldık.
Geldik.
Almışızdır. Ben almıştım. Arkadaşlar günaydın. Saat yedi kırk. Hazırlık yapıyoruz. Birazdan o
Evde alacaktık. Furkan ben aldım dedi diye almadı.
amına kodum bölücüsü.
Tamam kral, bizi almayacak alma işte.
Şu anda daha doğru hareket ediyoruz. Hoş bulduk.
Merhabalar.
Hadi yorum yap.
Hayvanlar da vardır. Hayvanlar da vardır.
Geldi.
Geldim işte dost. Yarın sabah inşallah şurada olacağız.
Olamadılar.
Ne haber Muhittin?
İyi senden ne haber Fatih?
Ben çanta hazırlıyor. Güneşli bir Erciyes sabahından herkese merhaba. Tekrardan. Daha geldik. Birazdan prestije falan bineceğiz. Basacağız gideceğiz. Hadi gel birazcık lak lak yapalım.
Lak lak nerede olmuyor? Furkan Efendi hazırlan.
Şimdi genel eline ince eldiveni giy. Giyeyim giyeyim ben. Bak bak. Şöyle poz verelim abi. Gel bir bir.
Atsana ağzına, video çekiyorum. Ay canım çekti. İşte yeni uyandım ben de. Şu anda makarna yiyoruz kahvaltıda. Saçlarım bu yüzden şey bak, salçalı makarna. Duman üstünde. O kadar şanslıyız ki yani böyle eksi yirmi, eksi yirmi beş derece falan hiçbir şekilde yok. Çok şanslıyız. Hava mükemmel. Rüzgar bile yok. Sanki İstanbul'dayım, öyle söyleyeyim. Sahil kenarında daha çok rüzgar vardır. Evet. Kahvaltı şeyimiz. Dünyanın en güzel kahvaltısı. He he. Ya bir dursana. I, ı, ı. Benim kakam geldi. Ananı avradını sikeyim.
Probis'e labne sürüyoruz. Daha kötü çok az şey yedim hayatta.
Saat dört otuzda zirve yürüyüşüne başladık. sekiz buçuk gibi zirvede olmayı planlıyoruz. sekiz buçuk çok erken yani de.
Umuyoruz. Sekiz buçuk erken aslında.
Ummuyoruz yani. Evet, ışık tutan Müge. Ufak bir mola verildi.
Sen de kapat.
Zirvede oynuyoruz.
Emre ışığın varsa bize baksana.
Zirvede oynayacağız.
Gözüküyor mu?
Gözüküyoruz. Bir şey oldu. Ah.
Oğlum beyaz ışık benim harbiden midemi bulandırıyor.
Ufak bir mola verdik. Güzel bir gün doğumu bizi karşılıyor.
Atıştırmamızı, suyumuzu hallettik.
Birazdan dik rotaya vuracağız.
Son bir dakika hareket edeceğiz.
Tırmanış devam ediyor. Şeytan rotasında.
Giyebilirsiniz eğer.
Katman olan varsa giysin, yukarıda rüzgar esiyor. Soğuk yukarısı.
Gel yiğidim gel. He?
Oradan
Etrafı alan biri var mı? Evet, tamamen etrafı
Oğlum az geri gitmen lazım.
Etrafı tamamen video veya fotoğrafını alan.
Sonra Muhittin geçsin.
Akademik çalışma için kullanılacaktır. Gerekli atıf yapılacaktır. Bir kişi de GoPro var.
Sen bana yaz.
Şarjı bitti ama.
Genel olarak zirveyi yaptık. Şu an dönüş yolundayız. Telefonum şarjı bittiği için bir anda buraya ışınlandınız biliyorum. Ne ara çadır toplantı falan diyorsunuz içinizden.
Tabii.
Dönüş yolundayız şu anda. Zirveyi başarılı bir şekilde tamamladık. Muhittin, ben ve Furkan ve diğer ekip. Şimdi yavaş yavaş aşağı iniyoruz. Diyecek bu kadar.
O kadar.
Furkan, yorumlarını alayım.
O kadar yeter. Yorumum güzel. Mutluyuz, umutluyuz. Evimize gidiyoruz. Yarın da dersim var. O kadar.
Evet. EUDAK'tan Serra var. Yorumlarını alalım.
Ünlü de oldu ha.
Yorumlarınızı alayım.
Yorucu bir faaliyetti benim için ama güzeldi, eğlenceliydi.
Arkadaşlar iki dakika mola.
Benim için de çok soğuktu.
Baran. Yorumsuz mu?
Faaliyet hakkında yorum.
Ha. Hadi ben iz açtım.
<laughs> Ben olmasam siz işsiniz.
Vay be.
Öyle mi?
Yok. Bu adamla birlikte.
Biz olmaz.
Ya bir arkadaş daha vardı. Bir iki arkadaş daha. Hepinizin emeği vardı.
Hepinizin elinize ayağınıza sağlık.
Hepinizin Allah bela.
Liderimin de eline ayağına sağlık.
Şey diyor ya. Ee, bayram kutluyor adam. Ne diyordu lan?
Hepinizin amma.
<laughs> Onun gibi bir şey işte.
Tamam.
Allah iyiliğinizi versin.
Amin.
Tamam. Ne vlog mu bu?
He. Hafta YouTube'dan izlersin.
Gelme kuzum gelme geleceğiz sörcü daha.
Ünlü olacaksın lan. yüz abonem var.
Adı ne kanalın?
He?
Sabah babamların gideceği saatte gelse babamlarla dükkana git, araba evde kalsın. Mantıklı değil mi?